Hepinize yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Evet, M4 videolarından sonra birazcık videosuz kaldınız, bunun farkındayım. Ben de bir güncük ara verdim, mola verdim çünkü gerçekten çok yoruldum. Hemen sizler için çok güzel bir maç buldum ve bilgisayardan daha doğrusu buldum. Hemen telefona geçtim ekranı yansıtmak için. Şöyle ekranımı büyüteyim abi. Mavi takım çerçeve ekibi arkadaşlar. Şu an çerçeve kasıyorlar. Şöyle rakip de galiba Tik ekibi diyebiliriz. İki ekip de aslında tik ekibi diyebiliriz. Bu sezon çerçeve almak TR server için çok zor derken burada güzel bir fight. Barats'ı çekiyor. Ultisiyle birlikte Glue üstüne bindi. Derken arka tarafta şu anda Barats'ın düşürüldüğünü görüyoruz. Bayağı zorlu bir mücadele içindeler. Ve burada Turtle'ı alan taraf kırmızı takım oluyor. Ardından Glue burada Estes'in üzerine binecek ve Estes de düşecek. Estes Glue'nun üstüne, pardon, Glue Estes'in üstüne çıktı ve tekrardan düşürüldüğünü görüyoruz. Şöyle bir farm farkına ve hero'lara bakalım arkadaşlar. Mavi takımda Kerry, Barats, Thamuz, Faramis ve Estes kompu var. Gerçekten muazzam bir komp yapılmış mavi takımda. Kırmızı takıma bakıyorum. Valentin, Brody, Fredrin, Glue ve Franco tercihi yapılmış. Rakibin de tercihi çok iyi ama orta oyundan sonra, yani Kerry'nin oyunu açıldıktan sonra rakibe gerçekten aman vermeyecek bir pikleri var şu anda mavi takımın. Bakalım nasıl bu kompozisyonu değerlendirecekler. Hemen şöyle bir bakalım. Burada Baras'ı çekebilecek mi? Aslında şu an hook'u atsa belki Blue'yu bile çalabilir ama hook'u da olmayabilir. Şöyle alt koridora bakıyoruz. Thamuz vs Glue ikilisi var. Hemen yukarıya doğru dönüyoruz. Tabii ki kadrajlarımız. Bu arada kamerayı üste koydum derken burada güzel bir hook, ardından ultisiyle birlikte Estes'in düşürüldüğünü görüyorum. Hemen skorum şu anda 5-0 olduğunu görüyorum bu arada. Ben yeni fark ettim. Şöyle chatimi kapatayım. Ekranımı genişleteyim. Kamerayı da arkadaşlar sağ üstte aldım. Normalde sol alttaydı biliyorsunuz, her zaman izleyen arkadaşlar biliyordur zaten. Eğer sağ üstte durmasını istiyorsanız ya da sağ alta da alabilirim. Sol alta tekrardan da alabilirim. Lütfen yorumlarda bunu belirtin. Tabii ki bunu belirtirken bir like atmayı da ihmal etmeyin. Videolara like atmanız çok önemli arkadaşlar bu süre zarfında. Kanalın görüntülenmesi bayağı arttı ama fight'ı da gösteririm bu arada. Sohbetime yine devam ediyorum. Hep böyle solo kill atıyorlar. 6-0 oldu şu anda skor. Kanalın büyümesi için gerçekten bu like sayıları ve yorumlar, yorum en önemli şey aslında ama yorum her videoya gelmiyor. Yorum sayısı biraz düşük oluyor ama tabii ki like atmayı ihmal etmezseniz çok çok iyi olabilir arkadaşlar. Şöyle bir bakayım neler girmişler. Estes de flash girmiş. Aslında bir saflaştırılabilir miydi? Fredrin var. Glue var. Bir saflaştır girilebilirdi buraya. Biraz flash tercihi yanlış olmuş olabilir. Derken burada bir flash ulti görüyoruz. Faramis'i de gerçekten sıkıntı çektirerek öldürdüler orada. Şu anda Turtle'lar rahatlıkla girebilirler.
Hemen şöyle bakıyoruz. Carry'e farm alanı yaratmaları lazım. Gerçekten o Carry'nin bir an önce farmlaması lazım. Yoksa çok büyük sıkıntı yaşayacaklar. Şu anda Faramis ultisi var Valentin'de. Kule altı dive bile girebilirler. Beşlediler abi üst koridoru. Alttan Thamuz tabii ki hızlı bir biçimde farmı önden aldı. Alt koridoru da açabilecek. Koridoru satması tabii ki mavi takımın işine geldi ama bakalım ne kadar iyi olacak. Ve yukarıda ilk killini almayı başarıyor şu anda mavi takım. Mavi takım ve kırmızı takımın ekip isimlerini bilmiyorum. Şöyle bakalım abi. Tenjiku'ymuş mavi takımın ekip ismi ama rakibin ismi yazmıyor arkadaşlar. Rakipte bakayım. Rakip olduğu için yazmıyordur belki de. Herkes ekip üyesi çünkü. Şöyle bakıyorum, aynen öyle. Burada bir hasar geliyor Faramis'ten. Hemen Franco yaklaştı. Ufak bir görüş. Bir hook denemesi ama başarılı olamıyor bu sefer. Alt koridoru yıkıldı. Üst koridor yıkıldı. Şu anda 6 skor gerideler ama kule olarak öndeler. Farm olarak bakalım. Farm olarak da 800 gold geri düşmüş durumda mavi takım. Ama Kerry'nin farmı gerçekten bayağı iyi. Dediğim gibi orta oyundan sonra yok edecektir Kerry. Zaten Kerry'e uygun bir komp yapmışlar. 3 tane onu destekleyecek karakter var. Öncüsü var derken burada Estes'ine yakalanıyor. Faramis ultisi sayesinde Estes'in burada kurtulduğunu görebileceğiz mi? Estes'in bir canı var. Ulti basamadan burada Valentin tarafından düşürüldüğünü görüyoruz. Şu anda Gulu hemen Barat'ın üzerine çıktı. Barat tabii ki Franco içine aldığı için çekemedi ama daha sonrasında içinden çıktıktan sonra kesebildiler. Burada Thamuz'a bir hasar geliyor misillemesiyle birlikte galiba yanlış görmediysem. Misilleme almış aynen. Hasarı dojladığını gördük. Ardından buraya şu anda Faramis'in Glu'yu bayağı bir hasarladığını görüyoruz. Ölecek mi? Faramis'in Glu'yu yavaş yavaş can çektire çektire böyle yani illet bir şey oldu abi orada. Ne oldu? Burada başlar adam şuraya gidene kadar öldü yallah. Gerçekten Faramis Glu'nun en büyük counter arkadaşlar. Bir yakma almış mı? Yakma almamış daha galiba. Job çıkacak burada. Yakma bu arada arkadaşlar mid'de şu anda aşırı derecede tercih ediliyor. Bütün ben üst düzey takımları bu M4'te izlediğim bütün üst düzey takımların midlerinin yakma çıktığını gördüm neredeyse. Ormana da eğer AP tercih ediyorsa, Valentin tarzı gibi bir hero tercih ediyorsa orada da yine kullanılıyor. Burada hemen Estes'in ulti attığını görüyorum. Devamında Kerry taramaya devam ediyor ve Kerry'nin oyunu başladı arkadaşlar. Ve burada 4 tane kill alıyorlar abi. 4 tane kill alıyorlar ve oyuna bağlanıyorlar. Şu anda mid koridorunu da açacaklar ve comeback geldi arkadaşlar. Mükemmel bir üstünlük sağladılar early oyunda. Carry'i beklediler. Sabırla Carry'i beklediler sadece. Ve burada Jayus'tan güzel bir oyun gördük ama tabii ki devamında hemen Thamuz yok ediyor orada Brody'yi. Şu anda 3 kule öne geçmiş durumdalar. Kule bile vermediler. Burada Blue'yu da çaldığını görüyoruz. Maalesef'in.
Şöyle bir bakalım. İnceden bir itemlere şöyle bir daha bakalım. Farm olarak abi 2.5K öne geçtiler. Tek bir fight'ta arkadaşlar 2.5K öne geçtiler. Skor şu anda 7'ye 10. Yine bir skor üstünlüğü var ama kule olarak gerideler. Alt ikinci kule de gitti. Şu anda sadece üst ve mid ikinci kuleleri duruyor. Dış kuleleri kaybettiler kırmızı takım. Bakalım ne yapacaklar. Hemen şöyle geliyoruz. Benim bu hastalığım bitmedi ama umarım bu çeyrek final ve finallerde, yarı finallerde iyileşmiş olurum. Franco yine görüş almaya çalışıyor. Arkasında Valentin ve Brody var. Şu anda Estes de, Estes'in çalılara değil de Barats'ın kafa atması gerekiyor. Estes ile birlikte, Estes'in eskortluğuyla birlikte daha doğrusu, yani yanında yürümesiyle birlikte Barats'ın çalılara kafa atması gerekiyor ama burada birazcık sıkıntı derken şu anda arkadan taradığını görüyoruz Kerry'nin. Canı %20 kaldı. Hatta 15. Fredrin daha doğrusu. Ben Frederin demişim galiba. Frederin diyorum ya da. Bir arkadaş yorum atmış abi Frederin diye bir hero yok. Haklısınız, evet yok ama ne yapalım arkadaşlar, dilimiz bu kadar dönüyor. Dilimiz bu kadar dönüyor. Faramis'ten bir hasar gelir mi orada Glo'ya? Glo şu anda istese üstüne binebilir derken burada hemen üstüne biniyor. Devamında geri kaçmak için bir flash da gördük orada. Hemen burada Faramis ultisini çalıştığını görüyoruz. Brody'den güzel bir ulti. Estes ultisiyle şu anda canları yenileniyor. Tamuz'un bir canı kaldı ama Estes sayesinde hafiften bir canı toparlandı. Tabii ki Valentin'de de Faramis ultisi vardı. Bu yüzden rakip de ölmedi. Mavi takım da ölmedi. Lord'la birlikte bakalım neler yapacaklar mı? Kerry'den bir smite geliyor burada. Kerry buff'ını almasın diye. Dediğim gibi arkadaşlar oyunu tamamen Kerry'nin üzerine kurmuşlar. Kerry şu anda bir fight'ta paramparça 3 kişi rahatlıkla kesebilir. Eğer kitle kontrol yemezse. Şu an Franco'nun yapması gereken tek şey. Bakın tek şey. Tek şey Kerry'i flash ultilemek. Eğer Kerry düşerse çok rahat bir şekilde fight'ı kazanabilirler. Ama Kerry düşmezse oyunu %100 kaybederler. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ha, diğerlerinin hasarı var mı? Var. Ama Kerry'nin hasarı yanında diğerleri hiçbir şey abi. Baksanıza Fredrin yok oldu. Brody'den burada bir ulti geliyor Faramis'le birlikte. Şu anda kule altına girdiler. Kuleyi almaya çalışıyorlar ama kulenin canı az kalmış durumda. Arka tarafta Faramis ultisi alan bir Valentin var. Burada tek yedi Brody ve Faramis ultisi bozuldu. Ardından şu anda Franco'ya fokus, ardından Fredrin'i kesiyorlar. Burada şu anda Glow'un canı az. Glow'u içine aldığını görüyorum. Ardından bir Q W ile stunladığı için Glue üstüne binemeden burada Glue'yu da kesiyorlar ama karşılığında Brody takım arkadaşının trade'ini alıyor ve Tamuz'u düşürüyor.
Bakalım burada inhibitöre kadar dayandılar midden de. Şu anda kuleye vurmaya çalışıyorlar ama kulenin tabii ki dakika 12'den önce olduğu için savunması var. Şu anda Kerry ufaktan milyonları, çok özür diliyorum, ormanlara saldırarak can toplamaya çalışıyor. Hemen burada Red Buff'a bir hasar, ardından bir smite geldi. Devamında bir QW. Aslında smite'ı işlemişti. Franco'yu tutabilirdi. Ve bayağı da iyi olabilirdi takım için. Bir gizlen geldi. Burada hook denedi ama başarılı olamadı derken Faramis hemen bunu geri çekiyor Franco'yu ama burada flash'ını alıyorlar. Arka tarafta Valentin'i W'siyle kendine doğru çekti. 35 saniye sonra Lord çıkacak arkadaşlar. 35 saniye sonra Lord çıkacak. Bakalım bu Lord'da nasıl bir fight dönecek. Bu arada şöyle bir şey, şunu da hemen alta geçmek istiyorum arkadaşlar. Fight yokken. Bu takımı yenenler olmuş. Daha doğrusu bu takımda eşleşen 5 hard maçlar olmuş. Onların videolarını çekmedim. Dün ben gördüm birkaç maçı, videoyu çekmedim. Hani gönül koyuyorlar o ekiplerde ama arkadaşlar insanım ben de, dinleniyorum. Benim de zevkle izlemek istediğim maçlar oluyor ve zevkle izliyorum. İzlerken sunmak istemediğim için videoyu çekmediğim maçlar oluyor. Bunlardan dolayı ekipler gönül koymasın. Hani taraf tutuluyor, yok şöyle böyle bilmem ne muhabbetleri lütfen kendi aranızda olmasın. Buradan da o ekiplerden de ricamdır. Herkesin maçını çekmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince, daha doğrusu hard gördüğüm ekiplerin maçlarını çekmeye çalışıyorum. Yoksa gidip Epic Ligi'nde bir maç çekebilirim. Ya da Büyük Usta Ligi'nde bir maç çekebilirim ama tabii ki bu benim heyecanımı çok söndürüyor. O yüzden bu şekilde hard maçlar tercihimdir. Derken burada Franco'dan çok güzel bir hook ama Barat oradan kurtulabiliyor. Şu anda Layla kendine doğru birini çekmeye çalıştı ama başarılı olamadı. Valentin'in canı bayağı bir gitti orada Faramis'in hasarıyla birlikte. Lord'u rahatlıkla aldılar. Lord'la birlikte eğer girerlerse oyunu bitirebilirler diye düşünüyorum. Tabi Gloo gibi bir char da var ama Faramis var. Gloo bölündüğünde herkes tek yiyebilir. Çok tehlikeli bir char. Gloo eğer alıyorsanız Faramis'i vermemeniz lazım arkadaşlar. Çünkü aynısını yaşadık. Daha iyisini de yaşadık. Bakalım şöyle, umarım kaydı alıyorumdur. Evet alıyormuşum, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, like atmayanlar varmış bak. Şu an bu video 3K izlenmiş ve like atmamışsınız abi. 100 like varmış. Hemen bunu bir 500 yapalım. 500 like hiç almadık bu arada kanalda. Umarım bir gün alırız arkadaşlar. Bir gün bir videoda 500 like görmek isterim. Lord'la birlikte girmeye çalışıyor. Burada o arka tarafta ulti atmıştı. Burada SS ultisini attığını görüyoruz. Valentin'in de Faramis ultisiyle burada tüm ekibi W üstüne çekti Barat. Ve burada Franco'yu düşürüyorlar. Arka taraftan Fredrin'in derken maalesef orada kuleye fokus olmuş ve kuleyi rahatlıkla kesiyor ve oyunu takımına kazandırtıyor. Dediğim gibi arkadaşlar, oyun tamamen Carry'nin üzerine kurulmuştu. Gördüğünüz gibi 3 tane support kahraman var. Hatta Faramis'te 4 tane support kahraman var diyebilirim. Carry de gördüğünüz gibi oyunun MVP'si oldu.
Mükemmel bir kompozisyon kurulmuştu. Rakibin kompozisyonu da çok iyiydi ve early pickleri mükemmel derecede üst düzeydeydi arkadaşlar. Şimdi Barats, Thamuz, Karrie bayağı bir late pick'i. Barats'ın yine early'si var ormanda ama dediğim gibi diğer iki pick late'ti. Ve bunu orta oyunda rahatlıkla baskı kurarak tek bir fight'ta 4 kill alarak öne geçirdiler. Ve Lord'u da alarak kullanarak oyunu kazandılar arkadaşlar. Hemen şöyle bir bu arada bakın kameraya bakıyorum da ben kameranın sağ üstte olması daha iyi olmuş. Şimdi daha rahat görebiliyorsunuz ekranı. Sadece bir dakikada ve tarihte görüş olmuyormuş, onu gördüm. Böyle kalması galiba daha iyi olur. Lütfen yorumlarda belirtin. Hemen şöyle skordan sonra bir hasar tablosuna bakalım. Mavi takımda en yüksek hasarı %39'la Faramis vermiş. En yüksek tanklayan ise %41 ile Barats olmuş. Rakibe baktığında ise rakipte en yüksek hasarı %40'la Brody vermiş. En yüksek tanklayan ise %29'da Gloo olmuş. Onunla beraber en fazla desteği de %27 ile Fredrin tanklamış arkadaşlar. Bu maçta böyleydi. İkinci videoyu ne eklemişimdir bilmiyorum. Siz o videoyu izlerken lütfen like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar ikinci maçtan hepinize yeniden merhabalar. Az önce söylediklerimi uygulamaya devam edin ve videoya like ve yorum yapmayı unutmayın. Hemen şöyle picklere bakalım abi. Karrie, Dyrroth, Yu Zhong, Khufra ve Valentin pick'i tercih etmiş kırmızı takım. Normalde evet mavilerden başlıyorduk ama bu sefer başlamadık. Hemen şimdi mavi takıma da bakalım. Brody, Floryn, Akai, Yi ve Fredrin tercihi yapılmış. Burada hemen bir Khufra'dan Q görüyoruz. Devamında topun oldu. Güzel bir hasar çıktı oradan. Stunlamaya çalıştı ama başarılı olamadı. Şu anda Yve'in slow ve Q hasarıyla Valentin'e hasarladığını görüyoruz. Şöyle chatimizi hemen kapatalım. Unutmadan abi. Burada Akai'den Khufra'ya bir hasar. Ardından Floryn'e geldiler. Dyrroth'un burada W'su ve Q'su. Orada flash'ını aldırttı Floryn'in. Devamında burada Akai'ye fokuslar. Akai'nin de burada düştüğünü görebiliriz derken burada ilk kanı gördüğünüz gibi Dyrroth takımına yazdırdı galiba. Evet, Dyrroth almış arkadaşlar. Hemen şöyle bakıyoruz. Burada tekrar Yve'e karşı dönmeye çalıştı. Fredrin şu anda bir satış gerçekleştirdi diyebiliriz. Orada önden farm aldırması birazcık geri düşürdü ve rakip şu anda hem Yu Zhong 4 seviye oldu hem de rahatlıkla Turtle alabilecek. Zaten Akai düştüğü için bu Turtle'a girmeyeceklerdi. Aslında satışta diyemeyiz pek. Şu anda Karrie'nin konumu çok iyi. Bekliyor. Eğer ona bir gank gelirse rahatlıkla kaçabilir. Zaten flash'ı da vardır diye düşünüyorum. Yok, taşlaştır mı? Karrie de. Karrie de. Garip. Floryn hemen burada görüş almaya çalışıyor. Orada stun'ını yediğini gördü ve görüşünü de aldı rahatlıkla.
Şöyle bir bakalım. Blue'sunun gittiğini görüyoruz Akai'nin. Akai birazcık geri düştü şu anda. Şöyle bir bakalım farm farkına. Evet, bir 400 gold kadar, yok 300 gold kadar geri düştüğünü görebiliyoruz. Şöyle midden Valentin ve Khufra'nın da alt koridora doğru yöneldiğini görebiliyoruz. Khufra'dan burada bir hemen görüş alma çabası. Burada pasifini gönderdi derken Khufra'dan çok güzel bir ulti flash kombosu geldi. Arkadan Kerry geldi ama yetişemedi. Burada iki kişinin flash'ını aldı galiba. Evet, iki kişinin flash'ını aldı. Mükemmel bir girişti bu arada. Derken Dyrroth olay yerine yaklaştı. Bir smite atıyor burada Akai hemen. Khufra'dan yine atlayış. Arada kalan bir Florin var burada. Her şeyini kullandı. Ama yine de hasara karşı koyamıyor tabii ki. Bu kadar hasarı kimse karşı koyamaz. Florin'in o kadar can toplama skill'i vardı ama yapabileceği hiçbir şey yoktu. Khufra gerçekten bayağı iyi oynuyor şu anda. Bakalım orta oyunda neler yapacaklar. Biliyorsunuz ses kasma muhabbeti kalktığı için arkadaşlar Khufra aşırı güçlendi. Yani TR serverında zaten eskiden çok fazla tank oyuncuları Khufra'yı tercih ediyordu. Ama bu ses kasma muhabbetinden dolayı bırakmak, daha doğrusu tercih değiştirmek zorunda kaldılar. İşte başka hero'lara yöneldiler. Şimdi de bakalım Khufra'ları artık daha fazla görebileceğiz. Burada gördüğünüz gibi rahatlıkla atladılar. Bir flash kombosu gördük. Akai ultisi almıştı ama rahatlıkla kaçabildi galiba. Şöyle bir bakalım ayakkabıya. Ayakkabı da normal aslında ama bu Akai'nin ultisi bozulmuş arkadaşlar. Flash atabiliyorsunuz. Hemen burada Michaela'nın arada kaldığını görüyoruz. Devamında Khufra'dan bir atlayış. Arkada Dyrroth'un kaçtığını gördük ama burada Yu Zhong'un zıplatmasıyla birlikte mükemmel bir 2 kill çıkarıyor takım. Şu anda Khufra arkaya doğru döndü ve base'ine atıyor. Burada Akai ve Fredrin'in ölmesi otomatikmen bir blue buff'ın daha gitmesine sebep oluyor. Şöyle bir bakalım. Taşlaştır attı galiba orada Yu Zhong. Buradan burada hemen bir ulti kullanımı gördük. Devamında Yve'in slow'u. Dyrroth ikinci turtle'da rahatlıkla takımına kazandırtıyor. Bakalım eğer eşleşmeye devam ederlerse video çekmeye devam ederim. En azından M4 videoları yokken sizleri videosuz bırakmam arkadaşlar. Ekipler hakkında yorumlarınızı, isimler, nickler hakkında yorumlarınızı yapabilirsiniz. Bu arada şöyle birazdan söyleyeceğim derken Khufra'dan güzel bir atlayış, ardından bir ulti taşlaştır geldi burada Kerry'den. Arka tarafta flash'ını attığını görüyorum ama burada Zeus taramaya devam ediyor abi. Akai ile kesiyor ama Akai'den sonra bir shutdown aldığını görüyoruz Flori'nin. Size şimdi diğer oyuncuları söyleyeceğim derken burada Kuro'ya yine bir fokus var. Ardından Michela atlıyor ve burada Florin'i kesebiliyor. Alt koridorda gerçekten çok fazla farm birikmiş ve alt ikinci kuleyi de şu anda Dyrroth alacak galiba. Aynen öyle, şu anda aldığını görebileceğiz. Khufra atlayacak. Bir ulti gördük burada. Flash'ını atmak durumunda kaldı Brody.
Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şu an bu char yani Akai karakteri Lucian'a ait ama şu an oynayan kişi sanırsam Elandor. Lucian da olabilir, emin değilim. Şu nick de Swindler'a ait. Swindler oynuyor. XP'de oyuncuların nicklerini belirteyim. Normalde ekibin ismi başka bir ekipti. O ekip dağıldı. İkinci bir ekip kuruldu. Noknik'ti galiba diğer ekibin ismi. Oradan iki oyuncuyu ekipten atıp yeni bir ekip kurmuş arkadaşlar. Burada bir smite geliyor Akai'den. Artık ikinci derken burada Kufra'dan güzel bir atlayış. Ardından Fredrin'in burada kışkırtıyor. Kule hala vurmaya devam ediyor. Minyon yok derken burada çok güzel sıkıştırdılar Kufra'yı ve bir skor almayı başardılar. Şu anda 2'ye 7 derken Yve hemen burada ultisini açıyor Kerry'e karşı. Arka planda şu anda Valentin'in Akai ultisi aldığını görüyoruz. Burada Yuzong'un taşlaştır attığını, ardından Dyrroth'un ultisiyle birlikte girdiklerini gördük ama burada Akai ölüyor. Fredrin'in canı bir. Arka planda Yuzong'un da bir can kaçtığını gördük. Brody ultisinden etkilenmemiş ve stack üstündeyken range'den çıkmış galiba. Nerede kalmıştık? Evet, ekipten iki oyuncuyu atmışlar. Legion ve Kral Barış nickli oyuncuyu atmışlar ve yeni bir ekip kurmuşlar. Onun da ufaktan bilgilendirmesini verelim. Soruyorsunuz ekipte işte kimler var kimler yok. Şu anda işte olanlar belli. Ekstra olarak şöyle dediğim gibi Akai Lucian'in çarı. Lucian oynuyor ama şu anda Elandor'da var. Ekstra olarak bir oyuncuları yok galiba derken burada Fredrin'i atlayan bir Kufra var. Şu anda bütün ulti kule fokusunu almış üzerine, ardından Kerry de tarayarak hem kuleyi hem de Fredrin'i eritebiliyor gördüğünüz gibi. Valentin ve Yuzong'un pozisyonu çok iyi. Dyrroth şu anda önden farm alacak galiba. Aynen öyle oluyor. Burada hemen ufaktan bir hasar ve stun geliyor. Yukarıda fight'ı kaçırdık Kufra'nın ve burada Akai'nin düştüğünü gördük. Kerry ile birlikte. Dalia hemen burada Valentin ufak bir slow vermeye çalışıyor. Q'su ile birlikte hasarlamaya çalıştığını gördük. Ve base atmak durumunda kalacak. Yuzong hemen base attı. Valentin de büyük ihtimalle Yve'yi görmeyince base atacaktır. Şu anda Dyrroth yaklaştı. Hemen bir bakalım. Red buff'ı artık Brody almış. Çünkü Akai çok geri düştü. Oyunu taşıyabilecek bir tek Brody ve Yve ikilisi var. Fredrin ve Akai'nin güzel bir nasıl diyeyim size, fokus ve baskılaması gerekiyor. Ardından da Yve ve Brody'nin hasarlaması gerekiyor. Kufra burada hemen tutuyor. Ardından bir taşlaştır geldi orada Fredrin'e karşı ama Brody ve Yve'in hasarına karşı tabii ki koyamıyor gördüğünüz gibi Yuzong. Ardından Brody arkadan vurmaya devam ediyor. Ultisi var mı yok mu bilmiyorum. Az önce atmıştı galiba. Tam emin değilim Yuzong'a. Şöyle bir bakalım. Burada hemen Akai arka plana Dyrroth'u duvara sıkıştırdığını gördük ve Brody'ye bir shutdown daha kalıyor. Gerçekten şu an oyunu yine dediğim gibi bir önceki maçta da ADC'nin üzerine yıkıyorlar. Gördüğünüz gibi.
Bu sefer büyük bir ihtimalle Faramis Glue bana atıldı. Ondan dolayı Carry pick'i açık kalmış ve Carry'i pick demiş rakip. Hemen şöyle Kufra'dan yeni bir atlayış. Arkada kalan, arada kalan Fredrin burada kışkırtmaya devam ediyor. Kufra'nın canı çok az derken ultisini attı ama Yve'in ultisiyle derken arkaya şu anda Jeus'un geldiğini görüyoruz. Burada Florin'i kesiyor ama Florin'i keserken tabii ki Fredrin de Carry'i kesiyor. Ardından burada Yuzong'un da pasif çalıştırıp öldüğünü görüyoruz. Şu anda Mikael eğer saldırırsa çok büyük sıkıntı yaşayabilir. Arka planda Yve ve Brody'yi unutmamak lazım. Brody'nin şu anda manasının olmadığını görüyorum. Lord'a vuracaktır. Düz vuruşlar manasını götürmüyor zaten. Hızlı bir biçimde Lord'u alırlar. Daha sonrasında hemen tabii ki base atmaları gerekiyor. Valentin'de şu anda Akai ultisi var. İçeriye sıkıştırabilir. Dyrroth arka planda. Hemen burada Akai'nin ultisini attığını görüyoruz. Ultisini bozdu. Burada tabii ki Fredrin'i sıkıştırıyor. Arka planda Dyrroth ulti atmaya çalıştı. Burada mükemmel bir giriş derken Akai'den güzel bir smite geliyor. Ve Dyrroth'u kestiler. Arkada da tabii ki Brody Valentin'i düşürdü ve burada Yve ile birlikte Carry'i de düşürüyorlar. Lord çıktı. Şu anda yine üstünlüğü mavi takıma vermiş oldular arkadaşlar. Burada eğer smite Akai atamamış olsaydı büyük bir ihtimalle inhibitöre kadar dayanacaklardı. Kufra'dan burada güzel bir giriş. Ardından bir flash atıyor ve orada kulenin hasarını yemediğini görebiliyoruz. Yve burada hasarlamaya devam ediyor. Bu kuleyi açacaklar rahatlıkla. Boşa hasar yemişler diyebiliriz. Hemen base atıyorlar. Burada Yve'in ulti attığını görüyorum ve Yuzong'un burada öldüğünü rahatlıkla görebildik. Şu anda o Yuzong'un ölmesi mavi takım için mükemmel oldu. Neden diye soracak olursanız Lord'u çok iyi kullanabilecekler diyecektim ama Lord'a bayağı bir hasar atmış şu anda kule. İkinci büyük minyon geldi. Bakalım bu minyon dalgasıyla neler yapacaklar. Bayağı bayağı minyonlar yaklaştı. Bayağı minyon biriktirmiş. Lord ölse bile sıkıntı yok diyecektim ama burada Dyrroth güzel bir ulti atıyor ve bütün minyonları temizliyor tek ultiyle. Arka planda şu anda Valentin'in ufak bir hasar verdiğini görüyoruz. Lord'u fazla iyi değerlendiremediler çünkü çok fazla kuleden hit yemiş. Ama sıkıntı yok. Minyonlar 3. dalga bile çıkmış yani gördüğünüz gibi şöyle 3. büyük minyonlar bile çıkmış arkadaşlar. Bakalım burada Yve bir Kufra'dan fokus geliyor. Yve erken ultisini kapattı. Ardından burada ultisini atlama derken Florin'i kesiyor arka planda. Kerry şu an taşlaştırını attığını gördüm. Devam ediyor taramaya ama burada sadece Akai'yi düşürüyor. Fredrin burada kurtulabiliyor. Dyrroth ve Kerry'e karşılık şu anda Akai ve Florin verilmiş durumda. Yve ultisi almış. Şu an Valentin aslında ultiyi açarak takım arkadaşlarına birazcık fayda sağlayabilirdi. Slow'undan etkilenip ve tabii ki ulti şeyi var. Ulti sınırı var. Biliyorsunuz arkadaşlar, şu sınırdan çıkamıyorsunuz. Çok büyük sıkıntı. Hemen şöyle geliyoruz ortaya.
Burnum çok kaşınıyor, evet. Fark ettim. Şu anda şu kaşım da ağrıyor arkadaşlar. Neden ağrıdığını bilmiyorum bu arada. Galiba uykusuzluk da olabilir, yorgunluk da olabilir. Bilmiyorum. Işıktan bile olabilir ya. Her şey olabilir. Bu ağrıları geçirmenin yöntemini bilenler varsa yorumlara yine yazsın. Uygulayalım abi o yöntemleri. Bir insanın kaşı neden ağrır ya? Şurası, tam şurası ağrıyor arkadaşlar. Niye ağrıyor bilmiyorum ama ağrıyor şu an. Dokunduğumda da ağrıyor. Dokunmadığımda da ağrıyor. Şey gibi oluyormuş. Buraya dokunuyorum. Bura var ya. Parmağım incinmiş halbuki. Tabii ki yok öyle bir şey. Hemen 10 saniye sonra Lord'un doğacağını görebileceğiz. Kufra burada atlayacaktı ki. Evet, burada atlıyor. Yve'in şu an slow'una maruz kaldı. %30, %20 canı kaldı. Brody'den hemen burada bir Q artı ulti ile Kufra'nın yok olduğunu görebildik. Devamında Valentin hemen burada bir hasar veriyor. Arka planda şu anda Yve'in ultisi sayesinde derken Brody'den mükemmel bir flash, ardından W ile burada Valentin'i de düşürüyorlar ve hızlı bir biçimde Lord'a girdiğini görebiliyoruz. Arka planda Dyrroth'un burada kışkırta maruz kaldığını ve slow ile birlikte arada kalarak can verdiğini görebileceğiz. Fredrin'den ve Brody'den hasar geliyor. Burada Dyrroth'u da düşürdüler Lord'un yesi. Şu anda Yu Zhong'un yeri çok iyi. Bakalım orada kaç kişiyi tutabilecek. Burada sadece Floryn'e fokus olmuş durumda. Peşine bir ulti geliyor ama burada Lord'un yesi kötü bir ulti derken Kufra'dan güzel bir ulti geldi ama Kufra'nın ultisinden çıkardığını gördük orada Brody'yi. Peşine burada bir ulti geliyor. Brody'nin hasarı yetmiyor Akai'yi çok özür diliyorum, Kufra'yı öldürmeye. Peşine bir taşlaştır geldi burada ve Fredrin Kerry'i düşürüyor. Arka planda Yve'in hasarı ile birlikte burada Valentin de düştü. Şu anda Fredrin'in canı bayağı bir gitti. Peşine Yu Zhong'un da canı gittiğini görüyoruz. Mid koridorunu almaları lazım artık. Lord da alt kuleden geliyor. Destekleyecekler mi? Şu anda 3 tane hasarları var. Burada Kufra'dan yine güzel bir Q geldi ama Brody'nin hasarıyla burada Kufra'yı bir kere daha düşürüyorlar. Fredrin'in şu anda canı çok az ama kule fokusuyla Brody burada oyunu bitiriyor arkadaşlar. Kazanan taraf mavi takım oluyor. Burada hemen bakıyoruz. Yve'in 4-0 16'lık skoru var abi. Mükemmel bir skor. Şöyle bir bakalım. Brody'nin de mükemmel skoru var bu arada. Brody'den MVP nasıl almış ya? 16 asisti varmış. Hemen şöyle skorlardan sonra bir de hasar tablosuna bakalım abi. En yüksek hasarı mavi takımda %42 ile Yve vermiş. En yüksek tanklayan ise %32 ile Fredrin olmuş. Rakibe baktığımda bu arada Brody'nin hasarı bayağı varmış. %33'müş arkadaşlar. Rakibe baktığımda en yüksek hasarı %38 de Carry vermiş. En yüksek tanklayan ise %33 ile Kufra olmuş arkadaşlar. Eşleşirlerse yine buradayım. Başka bir video gelene kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi like atmayı da unutmayın. Kanal güzel ilerliyor. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa ve gelmesini istiyorsanız mutlaka izledikten sonra veya önce like atın arkadaşlar. Bay bay.